Bu hafta yapay zeka dünyasında neler oldu biliyor musunuz? Sadece birkaç gün içinde Google, Amazon, I B M, Meta ve hatta Elon Musk yeni yapay zeka atılımlarını duyurdu. Ve hepsi internetten para kazanma fırsatlarını tamamen yeniden şekillendirecek türden gelişmeler. Hazırsanız başlayalım çünkü bu hafta gerçekten sahneye çıktı. Google, Gemini Enterprise adını verdiği yeni bir yapay zeka platformu tanıttı. Bu sistem, şirketlerin kendi verileriyle konuşabilen, müşteri desteğinden satışa kadar her işi otomatikleştiren A I ajanları kurmasını sağlıyor. Üstelik kod yazmadan sürükle bırak mantığıyla. Yani teknik bilginiz olmasa bile kendi ajansınız için akıllı asistanlar tasarlayabilir ve satabilirsiniz. Düşünün, kendi A I Customer Support Bot unuzu oluşturup işletmelere aylık abonelikle sunabilirsiniz. Amazon da boş durmadı. A W S, Quick Suite adlı yeni bir platformla A I ajan üretimini birkaç dakikaya indirdi. Quick Research, Quick Automate ve Quick Flows gibi modüllerle işletmeler için tam otomasyon zinciri kurabiliyorsunuz. Bu araçları kullanarak kendi A I otomasyon ajansınızı kurabilir ve firmalara kişisel ajan akışları satabilirsiniz. Yani bu sadece teknoloji değil, yepyeni bir servis ekonomisi doğuyor. I B M, A I artık deneme aşamasında değil, üretim aşamasında diyerek yeni yazılım altyapısını tanıttı. Şirketlere birden fazla A I ajanını koordine etme, Agent Orchestration özelliği getiriyor. Bu da demek oluyor ki bir ajan araştırma yaparken diğeri metin yazabiliyor, diğeri de rapor oluşturabiliyor. Freelance çalışanlar için bu A I çalışan ekibi kurma dönemi anlamına geliyor. Artık tek başınıza bir ajans kadar verimli olabilirsiniz. Meta, Aralık iki bin yirmi beşten itibaren kullanıcıların yapay zeka sohbetlerinden elde edilen bilgileri reklam hedeflemesinde kullanacağını açıkladı. Yani artık A I ile ne konuştuğunuz, karşınıza çıkan reklamları etkileyecek. Bu kulağa basit bir değişiklik gibi gelse de aslında dijital pazarlamada büyük bir dönüşümün habercisi. Çünkü bu nin başladığını gösteriyor. Bu alanda uzmanlaşan pazarlamacılar yepyeni gelir fırsatları yakalayacak. Adobe, Firefly Boards adlı yepyeni bir içerik üretim platformu duyurdu. Tasarımcılar, metin yazarları ve video üreticileri için geliştirilen bu sistem tek tıkla video, görsel ve metin fikirleri üretiyor. Canva gibi ama on kat daha akıllı diyebiliriz. Bu da içerik üreticileri için yepyeni bir gelir alanı, A I destekli içerik ajansı. Kendi Firefly Boards şablonlarınızı hazırlayıp Fiverr veya Gumroad üzerinden satabilirsiniz. Elon Musk'ın Grok platformu metinden otomatik video üretme özelliğini bu ay sonunda aktif ediyor. Şimdilik sadece Super Grok kullanıcılarına açık olacak ama bu teknoloji içerik üretiminde yeni bir çağın başlangıcı. Düşünün, sadece bir metin yazarak on dakikalık YouTube videosu üretebiliyorsunuz. Bu teknolojiyle A I video ajansı kurmak artık hayal değil.
Yeni trendlerden biri de A I gözlemlenebilirliği. Yani yapay zeka sistemlerinin nasıl çalıştığını izleyen ve hata analizi yapan araçlar. Logs nokta i o, WhyLabs gibi platformlar A I sistemleriyle çalışan girişimcilere güvenilirlik ve performans raporlama hizmeti sunma imkanı veriyor. Bu da özellikle A I danışmanlık işi yapmak isteyenler için yepyeni bir fırsat. Son olarak araştırmacılar X R P Tools adında bir sistem geliştirdi. Bu teknoloji, artırılmış ve sanal gerçeklik dünyasında A I ajanlarının doğrudan etkileşime girmesini sağlıyor. Yani gelecekte V R gözlüğünüzde konuştuğunuz karakterler aslında size özel eğitilmiş A I ajanlar olacak. Oyun sektörü, eğitim ve sanal etkinlikler bu sayede bambaşka bir boyuta geçiyor. Gördüğünüz gibi yapay zeka artık sadece bir teknoloji değil, yeni bir ekonomi. Kimi ajanlar içerik üretiyor, kimileri iş akışlarını yönetiyor, kimileri reklamları kişiselleştiriyor. Ve tüm bu gelişmeler A I araçlarıyla para kazanmak isteyen herkes için altın çağı anlamına geliyor. Peki siz bu teknolojilerden hangisini kullanarak gelir elde etmek isterdiniz? Yorumlara yazın. Çünkü gelecek hafta bu fikirlerden birini alıp adım adım nasıl gelir modeline dönüştürebileceğinizi göstereceğiz. Beğen butonuna basmayı ve A I dünyasındaki fırsatları kaçırmamak, kazanç yöntemleri hakkında güncel bilgileri ve uygulamaları takip edebilmek için abone olmayı unutmayın.